Evet arkadaşlar, ilk olarak Split haritasından başlayacağız. Split haritasında A tarafında bu ana kısımdan rampaya girmek isteyen oyuncular için bir one way smoke'umuz var. Şimdi buraya geliyoruz. Smoke'umuzu şu şekilde kullanmanızı tavsiye ederim yakın mesafeler için. Uzak mesafelerde şu şekilde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu şekilde smoke'umuzun bakın siyah noktası şu iki ara yere geliyor. O şekilde atıyoruz ve şu yukarıda kalıyor smoke'umuz ve one way bir smoke oluyor. Aşağıdan gelen oyuncular ise sizi bu şekilde görüyor. Çok yani göremiyor bile yani. Bunu biraz daha aşağıdan atarsanız gerçekten büyük sonuçlar elde edersiniz ve gelen bütün adamları vurabilirsiniz. Geldik. Şu şekilde şuraya yolladık. Şurada tutuyoruz smoke'umuzu. Yolladık. Ve smoke'umuz çok güzel bir şekilde, gap'li bir şekilde bir smoke elde etmiş olduk arkadaşlar. Bu arada çok zor bir smoke. Adamlar şuraya gelene kadar sizi görebiliyor. Yani şuradan görebiliyor. Buradan göremez. Çok güzel bir smoke denemenizi tavsiye ederim. Ve bunu yapana kadar canım çıktı. Evet, bu smoke'umuz ise arkadaşlar mid kısımdan heaven kısmına girmek isteyen arkadaşlarımız için güzel bir one way smoke şuraya atıyoruz. Ve şu kısma gelecek şekilde smoke'umuzu bırakıyoruz. Ve bu şekilde gap'li bir alan oluşuyor. Soldan tutmanız gerekiyor. Sağdan tutar iseniz şu yakından gelen adamlar sizi şuradan azıcık da olsa görebiliyor. Uzaktan gelenler zaten göremiyor. Tabi buraya atılan smoke'ların bir tane olduğunu zannediyorsanız değil arkadaşlar. İki tane daha smoke'umuz var. Şu şekilde smoke'umuzu duvarın içine geçiriyoruz. Ve şu şekilde atıyoruz arkadaşlar. Smoke'umuz güzel bir şekilde kapatıyor ve şurayı güzel bir şekilde görebiliyorsunuz. Bu da sağ taraftan gap'li bir smoke. Gelenler sizi göremiyor. Tam böyle çıkmaları lazım. Ayrıca bunun sol tarafa atılanı da var. Şu şekilde duvarın içine giriyorsunuz ve atıyorsunuz arkadaşlar. Sağ taraftan tutuyorsunuz. Ve bu tarafa geçtiğimizde de ise sizi gelenler şu şekilde görüyor. Yani şuradaki adamı göremiyorlar. Arkadaşlar, mid kısmına atılan bir smoke'umuz var. Tam şu kısma atılıyor. Şu gördüğünüz kırmızı nokta aşağı düşüyor demek. Mavi noktada ise yukarı çıkar demek. Şimdi geliyoruz şu kısma. Gördüğünüz üzere kırmızımız çıktı. Yukarı kaldırdık. Mavi geldi ve attık. Güzel şekilde, gap'li bir şekilde böyle bir smoke oluyor ve biz adamların bacağını görebiliyoruz. Adamlar ise bizim hiçbir yerimizi göremiyor. Şöyle gördüğünüz üzere. Yani çıkmaları lazım veya sudan gelen bir adamın bize peekleyip bizi vurması lazım. Ama şuradan bir coverlı arkadaşımız olabilir. Evet arkadaşlar, Bind haritasına geldik ve Bind haritasında A kısımdan short'tan girmek isteyen oyuncular için güzel bir gap'li smoke'umuz var şu kutu üzerine. Şimdi bu kutu üzerinin şurasına aim aldınız arkadaşlar ve geldiniz biraz daha yukarısına çıktığında bu siyah nokta ve gölgemizi attık. Bu şekilde güzel bir gaplı güplü smoke'umuz oldu.
Bu smoke biraz daha sol kısma doğru atarsanız gerçekten güzel bir sonuç elde edebilirsiniz. Ama bu smoke Brimstone'da daha kolay atılıyor. Direkt kutu üzerine attığınızda gap'li bir smoke oluyor. Bunu Brimstone'da denerseniz daha çok kolay olur. Şimdi tekrardan A kısmındayız. A hamamdan girmek isteyen oyuncular için güzel bir smoke'umuz var. Şu şekilde smoke'umuzu elimize aldık. Şurası siyah nokta şurada gözüktüğü anda ve atmamızı yapacağız. Siyah noktayı tam içeri doğru attık ve E'mizi yolladık. Gördüğünüzde şurası gap'li bir smoke ve şuradan kolayca tutabilirsiniz. İçeriden nasıl gözüküyor hemen oraya da bakalım. İçeriden gelip de buradan bakmak isteyenler için görünmüyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bitti mi bitmedi. Hamam tarafının sağ tarafına da aynı şekilde bu smoke taktiğini uygulayabilirsiniz. Şu şekilde siyah noktamızı denk getirdik ve E'ye bastık. Gördüğünüzde şu şekilde şurada gap'li bir smoke oluyor. Nereden tutmak isterseniz size kalmış arkadaşlar. Şu şekilde de tutabilirsiniz. İçeriden hiçbir şekilde gözükmüyor zaten. Bunu kaç kere <laughs> diyeceğim de. Şu şekilde hiç gözükmüyor arkadaşlar. Diyelim ki atak kısmındayız arkadaşlar. Atak kısmında mavi pencere açılmadan önce hemen E'mize basıyoruz. R'mize tıklıyoruz ve ileriye doğru smoke'umuzu sürüklüyoruz. Tam şu kısma, şu kısma, şu şekilde yolladığınızda arkadaşlar smoke'umuzun şu tarafı gap'li kalıyor ve buradan gelen adamları çok rahat vurabilirsiniz. Gördüğünüz üzere şuradan gelen adam şöyle çıkmak zorunda kalıyor. Evet, CT tarafına attığımız bir smoke var. Şu şekilde şuraya geliyorsunuz arkadaşlar.
Gölge çıkıyor.
Bu şekilde smoke'umuzu attığımda şu sağ taraftan gap'li bir smoke kalıyor arkadaşlar. Ve şu şekilde rahatlıkla adamını vurabilirsiniz. Evet arkadaşlar, Haven haritasındayız. Haven nasıl okunuyorsa o haritadayız ve garaj kısmındayız. Garaj kısmında pencere kısmındayız arkadaşlar ve garaj kapısından girmek isteyen oyuncular için şöyle bir gap'li smoke'umuz var. Şunu normal smoke aldık. Şu şekilde geliyorsunuz. Şu şekilde atabilirsiniz. Yolladık. Ve gap'li bir smoke'umuz oluyor. Şuradan kolayca kesebilirsiniz. B site'e geldiğimizde garajdan site kısmına doğru geçmek isteyen oyuncular için şöyle bir smoke'umuz var arkadaşlar. Şu kısma geliyoruz ve siyahlık, üçgen. Siyahlık geliyor. Siyahlığı ileri ittiriyoruz ve şu şekilde atıyoruz. Gördüğünüz üzere güzel bir gap'li smoke'umuz oluyor. Şu şekilde tutabilirsiniz veya şuradan da tutabilirsiniz. İstediğiniz şekilde tutmakta özgürsünüz. Ama böyle tutarsanız daha iyi. Long sizi göremez. Evet, yine C site'dayız ve long'a atılan bir smoke'umuz var. Şu şekilde şuraya geldik. Şu kısımda arkadaşlar şuraya atacağız. Ve geldiğimizde şurada bir çıkıntı oluşuyor. Bu çıkıntıya yolladığımızda smoke'umuz mis gibi işliyor.
Ve o kısma gidelim. O kısımlar nasıl gözüküyormuş? Bu kısımdan da adamlar şuraya gelene kadar sizi göremez. Ve zaten ölmüş olurlar. Evet, bu smoke'umuz arkadaşlar B kısımdan pencereyi kapatan, mid pencereyi kapatan bir smoke'umuz. Şu şekilde bir smoke'umuz var arkadaşlar. Gördüğünüz üzere arkasında bir gölge var. O gölge çıkacak ve atacağız. Ve smoke'umuz şöyle bir gap'li, sağlı sollu gap'li bir smoke oluyor. İstediğiniz şekilde şu şekilde veya şu şekilde istediğiniz şekilde kesebilirsiniz. Evet arkadaşlar, A site'deyiz ve A site'in long kısmından girmek isteyen oyuncular için güzel bir smoke'umuz var. Şu kısma şu şekilde üçgenimiz çıkıyor ve üçgenimizin çıktığı, yukarıda çıktığı yerde biraz daha ileri alıyoruz ve şu şekilde sallıyoruz. Gördüğünüzde şöyle bir gap'li smoke'umuz oldu ve şuradan güzel bir spot yakalamış olduk. Adamların ayakları gözüküyor sadece. Müthiş. Onlar göremiyorlar ama şöyle göremiyorlar. A site'deyiz. Short'tan gelen oyuncular için bir smoke'umuz var. Şu kutu üzerine olacak smoke'umuz. Bunu zaten herkes düşünebilmiştir büyük ihtimalle. Şöyle salladığımızda şuradan gap'li bir güzel smoke'umuz oluyor. Şöyle kesebilirsiniz. Böyle kesebilirsiniz. Size kalmış kesim noktası. Evet arkadaşlar, Ascent haritasındayız ve Ascent'te A tarafından long'a atılan bir smoke'umuz var. Şu şekilde geldik. Şuraya geldik arkadaşlar. Şu şekilde atıyoruz. Ve bu smoke şöyle gap'li bir smoke oluyor. Bu smoke'u normalde şöyle de atabilirsiniz. Ama tabii ki de adamlar buradan peeklerse sonunuz hayra alamet olmaz. Arkadaşlar, A site'deyiz ve şu kısmı kapatacak bir smoke'umuz var. Şu şekilde şuraya bir smoke yolluyoruz. Ve şu alt taraf gap'li kalıyor. Kapı tabii ki de açık olduğunda şuradan rahatlıkla görebiliyoruz. Evet arkadaşlar, B kısmındayız. B CT'den B anaya doğru bir smoke'umuz olacak. Şu şekilde şuraya geliyoruz. Şu şekilde şuraya smoke'umuzu yolluyoruz. Gördüğünüz üzere siyah bir nokta oluşuyor ve yeşil alan oluşuyor arkadaşlar. Böyle bir smoke atmış oluyoruz. Buradan burayı asla göremeyiz. Buradan da burayı şu sol tarafta saklanırsanız göremeyiz. Hafif aşağı doğru atabilirsiniz bu smoke'u. Agresif oynamak isteyenler için şöyle bir smoke'umuz var arkadaşlar. Şuraya atıyorsunuz ve şu şekilde gap'li bir smoke'umuz oluyor. Gelen oyuncuları çok rahatlıkla vurabilirsiniz. Gelen oyuncular da sizi ancak şuraya gelince görebilir. Arkadaşlar şu şekilde şuraya sallıyoruz. Şu şekilde tam olarak.
Gölge çıkıyor.
Ve bu şekilde salladığınızda bütün düşmanlar sizi görebilir. Çünkü bu smoke'un hiçbir faydası <laughs> yok. Ayrıyeten bunun sol tarafa atılanı da var. Üst kısım, şu orta kısımdayken siyah nokta atmayacaksınız. Siyah noktamız, ben videoda mıyım? Siyah noktamız şuraya geldiğinde ve smoke'umuz biraz yukarıda olduğunda arkadaşlar smoke'umuzu atıyoruz ve alt taraf, ben bu smoke yapmam. Gidin video izleyin ama ben mi uğraşacağım? Arkadaşlar ben buldum bu taktiği. Buraya bir smoke, buraya bir smoke ve şu şekilde gapli bir smoke oluyor. Bunu da kullanabilirsin. Ama bir işe yarar mı bilmem. Evet, benden büyük ihtimalle Icebox smoke taktiği de bekliyorsunuz arkadaşlar. Icebox hakkında hiçbir fikrim yok. Daha harita yeni değişti ve hiçbir smoke'unu bilmiyorum. Zaten Omen karakterine de fazla hakim değilim. Omen karakterinde sadece düz smoke atmayı biliyorum arkadaşlar. Düz bir şekilde smoke atmayı biliyorum. Mesela şu şekilde. Hızlı hızlı kapatabilirim. Çok seri kapatabilirim. Ama böyle taktikleri falan fazla bilmiyorum. Araştıra araştıra yapıyorum. Ve ultisini kullanırken de genelde şu arka kısımları kullanıyorlar falan. Bu ultisini de deneye deneye yapabilirsiniz. Ultiye tekrar bastığında da geriye gider. Şu şekilde deneyelim isterseniz. X'e tekrar bastığınızda iptal eder. Evet, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın. Esenlikle kalın. Bay bay.